Salih ameller zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu kutlu yolculukta, şu kutlu davada nice erler var ya Rabbi. O erlerin bütün eylemlerini, ecirlerini sevaba ilhak eyle ya Rabbi.
Hepinize hayırlı olsun. Tabii hepinizin huzurunda ben de önce hepiniz hoş geldiniz. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Süleyman Başkan'la biz üç dört yıldır beraber çok e, burada günlerimiz geçti. Çok güzel hizmetlerine biz şahidiz. Allah kendisinden razı olsun. Bunların en başında hastanemiz var. İşte büyük statüye geçti. Orta ölçekli sanayi var vesaire vesaire. Çok hizmet var. Kendisine bugün, bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı ben teşekkür ediyorum. Allah mizanına koysun. Allah razı olsun. Biz de inşallah aldığımız bu, bu bayrağı bir üst inşallah e, atlatmaya çalışacağız. İşte kendisi dokuzuncu başkan herhalde. Biz de on birinci başkana en güzel şekilde burayı teslim etmek için mücadele edeceğiz. Allah gayretimizi arttırsın. Hep, hep beraber inşallah bu davaya sapsağlam sarılalım. Birliğimiz, beraberliğimizi Rabbim muhafaza etsin. Biz bizim biriz, beraberiz, hiç ayrımız gayrımız yok. Her zaman bu partinin kapısı da bu davaya inanan herkese açıktır. Bundan sonra böyle olacak inşallah. Soracağınız bir şey varsa, hani kafamızda bir şey varsa biz cevap vermeye çalışalım. Yoksa biz Süleyman Başkanımıza bir çiçek takdimi yapacağız. Nasıl olursa noktalayacağız burada bu olayı. Bir diyeceğiniz bir şey var mı? Eklememiz gereken bir şey var mı?
Allah razı olsun. Senden en büyük Rabbim razı olsun inşallah.
Bayağı lazım olacak.
Allah razı olsun. Çok memnunum. Çok sağ olun.
Bu saatten sonra sana daha çok lazım olacak.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. İnşallah şöyle. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Tabii tabii. Aynen. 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 Eyvallah. Allah razı olsun. Kabul etsin. Çok sağ olun.